Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine her zamanki gibi Moskov oynadım. Zevkli bir maç oldu. İyi seyirler dilerim.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Tamam abi kardeşim, sağ ol canımsın. Etkinlik var bu arada. Katılmak isteyen var mı canlar? Mobile Legends oyna, ödül kazan. <clears throat> 6 saattir oynuyorum, 50 oluyorum, geri düşüyorum, 51 oluyor. 47 düştüm, geri kastur. Sıkıntı kral ya, siteyi yönlendiriyor. Kankam aynen oradan alacaksın. O yönlendirdiği yerden alacaksın. Sana zahmet oraya bir bakıver kral. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <clears throat> Şunun bir kalkanını bir kullandırabilseydim iyiydi ya. Arkası dolu çünkü. Çok yakın girmeyecekti. <clears throat> Bir tane vur la şuna.
Gazabımı hiçbir güç bastıramaz.
Bu adamlar hocanlarla ne yapıyor kral orada?
Geriye kalan tek şey nefretle yanan bir
Geri çekil. Düşman katledildi.
Hadi canım öldü. Hadi. Oğlum şaka mı ya?
ejder gazabı.
<clears throat> Birinci skill bastı herhalde, yoksa ölmesi gerekiyordu onun.
Adamlarımın ölüm çığlıkları hala kulaklarımda çınlıyor.
Görüş vermediğin için.
Takım arkadaşın katledildi.
<clears throat> Erken oyunda gideceksin, adamın blue'sunun oradan adamın görüşlerini alacaksın, çıkacaksın.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Dostum başka yayıncıların isimlerini geçirmezsen sevinirim. <clears throat> 5 saniyelik sessiz attırdık. Başka yayıncıların isimlerini geçirme kankam. Söylediğin kimse bana rakip olamaz, boş ver.
Gerçek acıyı sana göstereceğim.
Orada.
Savaş alanı benim krallığım.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Cehennem alevi, intikam gölgesi.
Bir düşmanı katlettin.
İşte o onları.
Eyvallah kral, Allah razı olsun, teşekkür ederim. Ama başka yayıncıların isimlerini geçirme, olur mu? Çünkü gereksiz insanların isimlerinin yayında geçmesini istemiyorum. <clears throat>
Dehşet ejderinin gücüyle bu dünyayı silip süpüreceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Burada biri var ama.
Arkadaşın katledildi.
Yalvar, ağla, umutsuzluğa kapıl.
Ben kimseyle iyi değilim dostum.
Arkadaşın katledildi.
Kimseyle kötü de değilim. Ama bahsettiği eleman benim destekçilerime yazıp özelden ya hatta benim izleyicilerime yazıp özelden sen onu mu destekliyorsun, sen ona mı hediye atıyorsun falan muhabbeti çevirdiği için sallayın yani.
Ulti hazır. Düşman kaplumbağayı katletti.
Öyle gereksiz insanların isimlerini geçirmeyin yayında.
Bedenim bir mızrak gibi intikam peşinde. Gazap mızrağı.
Bir düşmanı katletti.
Ejder ruhu ebediyen yanar.
Aynen.
Kuleniz yıkıldı.
Bizden aldıkları her şeyin bedelini ateş içinde kanlarıyla ödeyecekler.
<clears throat>
Düşman seri katile bağladı.
Nefretimi körükle.
Kuleniz yıkıldı.
Sadakat benim mahvoluşumdu.
Takımın bir kule yıktı.
Yıkımın ardından ise yeniden doğuşum.
Sal o kuleyi, çık.
Abi ilhama bastım, niye basmıyor ya?
Gazap alevleriyle bu günahkar krallığın kökünü kurutacağım.
Adam Kufra'yla kaplumbağa da alır. Oyunu da alır. Kardeşim şimdi gelir bir tane vurur bana, amel defterimi de kapatır. Öyle gözüküyor. Geldi zaten. Yanında bir yerde.
Tahtımı düşmanlarımın kemikleriyle.
<clears throat> O çalıda sanki ama bakacağım.
Kuleniz yıkıldı.
Kesemez ha, o ana bir bile kesemez. Bak bak hareket. Ne yapıyor lan bu çocuk? Abi şanlı mistikteyiz. 35-40 yıldızdayız. Nasıl bu kadar kötü oynayabilip de bu ligde oynuyorsun? Ben onu anlamıyorum dostum ya. İğrenç bir oyunculukla burada ne işin var senin?
Vuran iki ejder. Biri onur, biri nefret.
Görüşürüz dostlar.
Daha acımasız bir intikam için.
Uygar birazdan geri dönüş yapayım kral, olur mu? Bekle 2 saniye.
Geri çekil.
Çık beni kastır bari. Çık çık. Farmı niye bölüyorsun? Kardeşim git ormanını dönsene ya. Aptal mısın sen, ben kasılmayayım diye. Farm oluyor şaka gibi ya. Bu arada bu Kufra beni keser ha. Bak öldüm. Tek attı.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Sen bir git kral ya. Senle mi uğraşacağız? Ama helal olsun yani. Kufra orman yapıyorsun. Güzel.
Cehennem alevleri intikam gölgesi.
Sevdim.
Acı içinde boğ onları.
Olabilir.
Karanlık burada.
Düşman seri katile bağladı.
<clears throat>
Karanlık burada.
Kuleniz saldırı altında.
Şöyle bir iki item daha tamamlarsam toparlayabilirim. <clears throat>
Geri çekil.
Kuf'un çıktığı itemler var ya, tek atar. Kimi yakalarsa tek atar.
Gibi intikam
<clears throat> Bakalım bakayım. Aha öldüm. Ulti ulti ulti. Güzel. Bir tane daha düz vuruş atsa öleceğim lan.
Kufra seni öldüreyim kral, yoksa sen çok sıkıntılısın yani. Harbi Kufra orman yapan bize neler yapmaz. Ölmeyeyim ama ya. Şöyle salak saçma ölmeyeyim ya. Şu stun'ı atmam. Ne stun veriyorum bir saatlik. 3-2 Kufra. Arada dağlar kadar fark var, ben anlamıyorum. Sanki bu adam 1000 yıldız oyuncusuymuş gibi oynuyor. Bu adam epik oyuncusuymuş gibi. Bak orada base attı, gördünüz mü? Yani gelip şuradan redini alma gereksiniminde bile bulunmuyor. Orman dönmüyor lan adam. Şimdi gelir çarp atar bana. Ben de ona bir çarp atarım. Amel defterini kapatırım ondan sonra. Bu da yansıma zırhı çıkmış. Misillemesi de var. Sıkıntılı. Gelecek şimdi ulti atacak o. <clears throat> Attı ultisini, güzel. Gebersin, ne yapayım Lancelot yaşasa ne olacak? Bir boka yaradığı yok zaten. Bunu keser miyiz ya? Abi öldüm, oha mı? Uf, çok güzel oynadım. Of. Biter mi lan? Çok iyi oynadım. Çok iyi. Çok güzel. Bitirmemiz gerekiyor. Bitmez. Bitmez. Kule patlama var. Birimiz tanklasak nasıl olur? Birazcık tanklayalım. Vurabildiğiniz kadar vurun. Vur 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 vur. Devam et, devam et. Biter bence. Biter biter. Biriniz ölümüne girin şu kuleye. Ben girdim. Hadi kuleye vurun. Kuleye vurun. Oğlum vurun işte şu kuleye. Bitsin lan. Adam kufru orman oynuyor. Kazanırsa böyle tableti bölerim. İkiye bölerim. Hanabi'nin ultisi yok. Attı Hanabi ultisini. Tamam, çıkın oradan, zorlamayın. Lord'a 30 saniye var. Aşağı minyonu tutun biriniz. Ah. Orman çalmaya 10 numara oynuyorsun. Bak orada biri base atıyor.
Kalan tek şey nefretle yanan bir ruh.
Kufra gelir mi? Görüşümü verdi adam ya. O aşağı kuleyi tut, gitmesin. Gitmesin. Koş lan. Gitmesin oğlum kule falan. Kuf atlayabilir üstüme ya.
Ateş içinde kanlarıyla ödeyecekler.
Lord'a girecekler. Mid'den bitirebilirsem bitirmeye gideceğim. Yoksa o Lord girerse sıkıntı oyun. O Lord'a gidin. Git git. Tuğrul oyna oraya. Oyna oraya, uzaktan ultile multile bir şeyler yap. Adam smite atıyor ya. Adam smite atıyor Kufra'yla. Helal olsun. Öldüm galiba ya. Birini götüreyim bari. <clears throat> Helal helal oğlum, çok iyi. Güzel güzel, devam edin. Kufra'yı keserim bu arada ben. Şöyle bir mızrak atsam. Az kaçtı. Siz o Lord'u kesin oradan. Ölmeyin ama bak, Lord'u kesin. Bırakın adamı kovalamayı.
Ay, ay, şuradan bir minyon dalgası daha gelecek, hemen kesip. Lord'u kesmeniz lazım. Minyon doğacak. 3 saniye var. Vurun lan şu minyonu. Vurun lan artık şu Lord'a. He?
Üst kuleniz saldırı
Minyon dalgası doğup doğup duruyor. Abi öldüm. Ulti ulti multi bir şey basın.
Kuleniz saldırı altında.
Umut şu doğa rüzgarını alsam güzel olacak artık. Hanabi var, Sisi var. O var, şu var. Şuradan sen bir geri çekil kralı bir saniye. Ben biraz param alayım. Git mide git. Sen Tuğrul beni duyuyorsan bir emoji atsana. Git abi şurada bekle. Kuleyi tut. Git abi şurada bekle. Beni duyuyorsan git. Aynen git. Attığın emojiye bak. Allah cezanı vermesin, çık. Hepsi geliyor.
Bekliyorum.
Lord var. Kuleyi tut Tuğrul, bir yere gitmeyin. Ben ölsem bile ne minyon ittirin en azından ki ben doğana kadar zaman kazandırın bize.
Ulti hazır değil.
Onu kesemediniz mi? Kestiniz lan hadi.
Takım arkadaşın katledildi.
Şurayı bir tur ittireyim abi, yoksa oyun lost gibi duruyor.
Takım arkadaşın katledildi.
O da öldü. Mid sen farm, o da öldü. Şurayı bir tur ittireyim. Lord'a giren var mı? Var. Kufra. Hadi canım ya.
Saldırı altında. Bir düşmanı katlettin.
Hadi lan. Ver bana bir umutsuzluk, ne olursa böyle olsun bari. Sen bir git kral, seninle uğraşamam. Niye ben Lord'u tutmak zorundayım ya? Gel ben gideyim abicim, ben oynayayım oraya. Sen zaten bir boka yaramıyorsun dostum. Sen neden o kadar önde oynuyorsun ki?
Abi kadın doğru söylüyor.
Yukarı kule gidiyor bak, yukarı kule, koş koş alo yukarıya git, koş yukarıya. Kule gidiyor abicim, vermeyin şu kuleleri ya. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Kaleleri bile gazabımın ağırlığı altında kum gibi.
Çok saçma ya. Vallahi çok saçma ya. Şu çalıların birinde kufra var. Gitme abi oraya. Geri çekil. Seni gördüyse ölürsün.
Tahtımı düşmanlarımın kemikleriyle inşa edeceğim.
<clears throat> Satma bir şey o zaman. Ölümsüzlük alsan senin neyine yarayacak?
Geride kalırsan gene basabilirsin. <clears throat> Selam, hoş geldiniz. Zafer'im hoş geldin. Eyvallah kral, kesene bereket. Yasemin hoş geldin. Eyvallah canım, sağ olasın. Çalıya yat. Bekleyek bakayım, biz de bir çalıya yatalım. Üstümüze atlayan olmazsa ultini düzgün kullanırsan tertemiz ederim.
Dehşet ejderinin gücüyle bu dünyayı
Git base'e git. Burada durma, git base'e. <clears throat> Mide oynasam aslında temizlerim ha. Kufra da tank değil aslında da. Bilmiyorum, bakalım dur. Şunu bir oynayabilir mi? Hadi oğlum gir. Misilleme attı lan. Uyuma çalıda, gel lan. Gir ona. Paquito uyuyacak herhalde orada ya. Dostum Paquito uyuyacaksın herhalde orada. Midi gör, mide gidin. Base atın. Şu öldü zaten. Bana bir Sancho, güle güle dostum. Beni ultiyle bir şeyler yap. Aa, vahşi geliyor. Neredesin lan Kufra, burada bir yerdeydi. Abi ölmeyeyim. Ananı satayım. Şu an böyle bir şey oldum yani. Ha, hafiften bir geldi bana. Tıkırından şuradan biri gider mi, bitireyim oyunu. Giden yok ki. Ay hepsi lord alıyor. <laughs> Krallar ne yapıyorsunuz ya? Seni bir alsam oradan şöyle. Aha, Kufra arkada. Önce bunu kesmemiz gerekiyor. Çarp girmiş. Aşağıdan oyun bitiyor. Alo. İyi, Paquito doğdu. Bitirmem lazım. Yok abi, yoksa sıçtık. Lord da geliyor. Hadi canım. Yok bitmez. Şaka abicim, yok. Bitmez bu oyun. Sisi geliyor. Bunun misillemesi yok. Attı az önce bana. Ya sen bir öl ya. Hadi kral, hadi işine bak hadi. Öldüm mü? Ölmedim, yok. Oğlum öl. Hadi canım lan. Aa, ölmedim ölmedim, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Gel lan buraya, kaçma. Oğlum yat aşağı lan. Of. Biraz aksiyonlu geçiyor sanki. Şu yukarıya biri gitsin çabuk, biri base atsın. Biri base atsın çabuk, o yukarıdan biri gidecek. Çabuk gidin lan. Benim de base atmam lazım. Yoksa oradan biri bitirecek oyunu. Sıkıntı olabilir. Nereye devam edeyim?
Of. Kufra orman dif atıyor. Kufra kardeşim dif atıyor ormanda. Lance kilota dif atıyor Kufra. 10 numara 2-9 Lance kilot. Aşırı word dostum. Şöyle bir mızrak atsam çarpar mı birine dedim de. Hepsi bitti aslında ya. Kral ölmen mi? 2 tane vursam ölmedi. İlhamıma son 5 saniye, ultini düzgün kullan ve beni gör. Ya ya şimdi ya şimdi ya. Uf geliyor. Çok yakın durmayın da bana da. Adam misilleme bağlamasın. Yansıma da çıkmış, kendimi keserim direkt. <clears throat> Şurada önümdeki çalıda bak, şu çalıya bir görüş atsana. Skillini at, gel buraya, şuraya bir skill at. At oraya bir skill çabuk. Abi ben neyim ya? İmparator musun? Nesin tostum, gel buraya yat. Biter bu arada oyun. Sen de öl kardeşim, ne yapıyorsun orada? Adam Kufra dif attı lan. Orman dif attı, helal lan sana Kufra. Şunu kesmem gerekiyor ama ultiyi çok bok gibi attım. Kufra gel la, kesim seni gider ayak ya da sen beni kes, hadi bir tane vur bakayım. Kral bu ne oğlum? Kessenize şunu artık. Lan bitirsenize şu oyunu artık. Kufra bir de vahşi atıyormuş. Kafayı yerim var ya.